Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Babadağ'dan Ekim ayı sonu itibarıyla 224 bin yamaç paraşütü uçuşu gerçekleştirildi. Ölüdeniz Mahallesi'ndeki 1965 rakımlı Babadağ her yıl binlerce macera tutkununa ev sahipliği yapıyor. Karayolu ya da teleferikle yolculuğun ardından pistlerden yamaç paraşütleriyle havalanan tatilciler, Ölüdeniz'in muhteşem manzarasını kuş bakışı izleme fırsatı buluyor. Tatilciler pilotların yaptığı akrobasi hareketleriyle yerden yaklaşık 2000 metre yükseklikte heyecan dolu dakikalar yaşıyor. Babadağ'dan bu yıl için konulan 200 bin uçuş hedefi Ekim sonu itibariyle 224 bin uçuşla aşıldı. Babadağ Teleferik Genel Müdürü Cengiz Koçak şunları söyledi.
Burada kurulan Babadağ Teleferik tesisleriyle aslında bir tesis olarak biz Babadağ'ı dünyaya başka şekilde de göstermeyi bir şekilde başardık. Hatta bunun için kendimize ait özel planlarımız vardı. Örneğin burada bir dünya yamaç paraşütü akrobasi kupası düzenledik ve bu Dünya Hava Sporları Federasyonu'nun Türkiye'de düzenlediği ilk organizasyondu. İlki çok iyi geçince ikincisini de yaptık. Önümüzdeki yıl iki organizasyonu arka arkaya yaparak burayı daha da büyük kitlelere ulaştıracağız. İşte bu tür hamlelerle uçuş sayıları, dünyadan gelen insan sayısı, buraya gelen ulusların çeşitliliği ve onların sayısı her geçen gün artıyor. En başında söylediğimiz burası dünyanın en önemli ve en güzel uçuş alanlarından biri değil, en iyisi dediğimiz yerde sabitiz. Aynı şeyi düşünüyoruz ve bunun için çalışıyoruz. O yüzden iniş alanlarıyla ilgili yapılacak olan çalışmalar da iniş alanının kapasitesini büyütebilirse eğer, biz de bunu da yapabilirsek, umarım bunu biz bu Aralık ayında bir şekilde başlayacağız. O zaman önümüzdeki yıllarda buranın uçuş kapasitesi belki 300 bin lira çıkacak ve biz 300 bin sayılarını artık buranın yıllık sıradan uçuş sayısı olarak konuşabiliyor olacağız. Bunun ne faydası var? Bu spor aracılığıyla, spor turizmi aracılığıyla dünyaya Babadağ ve Ölüdeniz'i ve Fethiye'yi ve ülkemizi tanıtmak. Turizm açısından buraya gelen insanların yolcu olarak uçmaları aracılığıyla kültür ve turizm alanında burayı dünyaya tanıtmak şeklinde çeşitli kanallardan dünyanın Türkiye'deki bilinirliğini hem spor hem de turizm açısından arttıracak çalışmalar bunlar.